Hepinize bakışlar. Bugün sizinle birlikte Lego polis seti kutu açılımı yapıyoruz. Açayım. Nereden açılıyor? Buradan. Değil mi? Evet. Bastıracağım. Açılmazsam ben açarım.
Ne oldu?
Korktum görünce.
Yırt.
Verili gelseydi ya. İlk bu.
Kaç parçalık?
yüz doksan iki. <laughs> Kaçırıyordu. Başka yok.
İlk bir paketlerinden göster.
Böyle. Diğeri de şöyle. Burada da sanırım yapılışı var. Bakalım.
Aynen yapılışları.
Tamam. Hangisinden başlayalım? Şundan.
Bence yapması uzun sürer. İlk birkaç bir şey birleştir, daha sonra hepsini tamamlarız. Onu ayrı bir video ile çekeriz.
Tamam.
İlk önce şunu falan da göster.
Sticker var. Bu da böyle daha büyük şeyleri gösteriyor, parçaları. Helikopterin yapılışı.
Versene bir. Kapatma. Bana doğru çevir. Bu mu olacak en sonunda?
Evet, en sonunda bu olacak. Bayağı uzun sürer. O yüzden başka bir yaparız, başka bir videoda gösteririz.
Aynen. Aynen. Böyle stickerları çıkıyormuş.
Aa, drone'un bir parçasını buldum. Bir daha buldum, bir daha buldum, bir daha buldum, bir daha.
Bakayım. Çok yaşa.
Sen ne de?
İçinde ayrı bir paket de var sanki. Aynen. Bak. Şurada ayrı bir paket var.
Aa evet.
<clears throat>
Açayım mı?
Aç bir istersen ona bakalım.
Dökeyim mi?
Hepsini dökme.
Ters mi takıyorum? Ya düz. Bayağı zor takılıyor.
Kafası aynen.
Şapkası da vardı.
Tamam, sen bu kafasını tak.
Kaskı hangisi?
Gördüm ben.
Hani? Ha, buradaymış. Başka pakette burada.
Yokmuş. Tamam, o paketi de aç.
İlk bir hırsızı yapayım da. Heh. Taktım.
Bu hırsız mı?
Evet, hırsız.
Göster be.
Hırsız.
Yaptıktan sonra. Bu ne? Polis mi?
Bu mu? Bu heykel.
Hı hı. Hmm. Heykelin şapkasını falan taksana.
Heykel bu.
Göster bir oradan. Yaklaştır.
Yırttım ama.
Heykel böyleymiş. Heykelin şapkasını da tak. Açabiliyorsan aç onu. Onlar sadece heykele ait parçalar mı ki?
Sarılar heykele ait.
Bak şapkası orada. Evet. Elinde sulama şeyi var sanırım.
Hı hı. İtfaiyeci heykeli. Heykelin bir şey daha vardı. Yapılışı nerede? İlk bir biz adamları tamamlayalım bence.
Aynen. Bak şurada da sanırım polis şeyleri var.
Bunu en sona yapalım.
Şurada polis kaskı var bak. Şu.
Hmm, açıyorum.
Aç istiyorsun.
Bu bayağı büyük arkadaşlar. İçinde bir tane daha şey var. İki tane var.
O büyük olan şey ne? Kutu var bir tane.
Hani?
İçinde bak.
Ha, o mu? Bakalım. Merak ettim.
Ama bantlanmış, açma istersen.
Baş, onu başka bir videoda gösteririz bence.
En son yapıldığını da gösteririz.
Tamam. Şoplayacaksın değil mi?
Evet. <laughs>
Şimdi ben adamı arıyorum burada. Bir sürü şey var. İki saatimizi falan alacak bu. Patladı çıktı.
Bak bir tane adamın kafası burada.
Maskesi. Onu aç.
Açamam, sen aç.
Doğru. <laughs> Kaskı burada.
Bence onu kaskın üzerine e, takıyorsun şu mavi şeyi.
Hı hı. Açılıp kapanıyordur inşallah. Ters mi takıyorum, düz mü? Ters. Vay, açılıp kapanıyor. Çok güzel.
Göster be.
Bu kapanmış hali. Bu da açık hali.
Hmm. Şimdi onu bir de
Adama takalım.
aynen.
Adam pilot. Görünüşü böyle. Adamın gövdesi.
Bence videoyu kapat, öbürlerini sonra yapalım.
Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Çok çekemedik ama çünkü, çünkü çok uzun bayağı bir parçaları var. Başka bir videoda göstereceğiz. Hoşçakalın, bay bay.